Bursa'nın Nilüfer ilçesinde Büyükşehir ve İlçe Zabıta Müdürlüğü ekipleri kokoreç, sucuk ve kebap gibi yemeklerle hem tüketici sağlığını tehdit eden hem de çevre ve görüntü kirliliğine yol açan minibüsleri polis desteğiyle kaldırdı. Kebapta ne eti kullandıkları bilinmeyen, sucuk ve kokoreç gibi ciddi sağlık sorunlarına yol açabilecek ürünleri denetimsiz tüketiciye sunan, vergi ve kira ücreti ödemedikleri için haksız rekabete yol açan lokanta minibüsler için Bursa Büyükşehir ve Nilüfer Belediyeleri ortak harekete geçti. 23 Nisan Mahallesi kavşağında bugüne kadar birçok kez uyarılan minibüslerin sahipleri kendilerine gösterilen yerlere gitmeyince zabıta ekipleri sabah saatlerinde onlarca polisin desteğiyle operasyona başladı. Sahiplerinin direnmelerine ve gerginlik yaşanmasına rağmen ekipler çekiciler yardımıyla birbirine yakın iki noktada bulunan minibüsleri kaldırdı.